Amerikan başkanlık seçimleri sonrasında geçtiğimiz ay koltuğuna oturan Biden,
Evet arkadaşlar. Bu haber bize ne anlattı? Cevabı olan yok mu? Peki. O zaman ben söyleyeyim ne anlattığını. Bu Lucas denen itin dosyası hala açık. İsterse bir mağaraya saklansın, isterse cehennemin dibine girsin. Bir gözünüz, bir kulağınız, bir eliniz daima bu soruşturmanın üstünde olacak. Anlaşıldı mı? Cüneyt odama. Niye her an kaçacakmış gibi duruyorsun Cüneyt? Gir içeri, kapat kapıyı. Neredeydin Cüneyt? Ha? Dün burada da yoktun, operasyonda da sana ulaşamadık. Neredeydin?
Dün hastaydım müdürüm. Şiddetli bir mide ağrısı. Doktora çıktım. Önce akut apandisitten şüphe ettiler. Sonra ultrasona falan girdim. Bir şey çıkmadı.
Neyin varmış?
Şiddetli soğuk algınlığına bağlı pankreas iltihabı teşhis ettiler. 3 günlük rapor yazdılar. Ben yine de geldim.
Maşallah. Her şeyin cevabını da hazırlamışsın. Hiç boşluk bırakmamışsın. Aferin Cüneyt.
Kurallara uygun davranmaya çalışıyorum.
Kurallar. Tamam. O zaman kurallara uygun olarak evine git, dinlen.
Şu an iyiyim. Kalabilirim.
Benim tıbba saygım var. Ayrıca benim ekibimde sağlam adamlara ihtiyacım var. Sağlam adamlara. Her bakımdan. Anlıyor musun?
Bir iki evrak işim var. Onları bitirip çıkarım.
Oyalanma.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.